انفجار في في المطار كما
Bakanlar uçağın merdiveninde göründüğü sırada peş peşe patlamalar yaşandı.
نعم نعم هذا هو الانفجار كما نشاهد، ولكن المطار في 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 الصالة.
Patlama anı yeni kabinenin gelişini görüntülemek için canlı yayında olan televizyonların kameralarına da yansıdı. İlk belirlemelere göre beş kişi hayatını kaybetti, onlarca kişi de yaralandı.
لا نعلم ما هو. أنا بخير ونتابع الصورة.
İlk tespitler patlamanın bir havan saldırısı olabileceğini gösteriyor. Evet, Yemen'deki bu patlamayı değerlendireceğiz. Konuğumuz ORSAM Başkanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Uysal. Sayın Uysal, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Görüntüleri gördünüz, e, süreci takip ediyorsunuz. Nasıl değerlendirirsiniz bu yaşananları?
Ee, tabii yaşananlar maalesef çok üzücü ve e, ciddi bir istikrarsızlık yaşayan e, Yemen, gariban Yemen halkı e, bir e, istikrarsızlık şeyine daha sokulmaya çalışılıyor. Terörün burada belki bakanların e, şeyi önemlidir, yani kişiliği, onların hedeflenmesi. Ama yeni hükümet kuruldu, yeni bir umut doğdu Yemen'de. E, bu, bu umutların ortadan kaldırılmaya çalışıldığını görüyoruz. E, bu da e, tabii e, genelde e, böyle çatışmalarla, kaosla, darbeyle, iç savaşla e, anılan bölgeye çok fazla e, umut vermiyor açıkçası. Yani yeni yıla girerken yeni umutlar e, istiyordu, bekliyordu. Yemenler özellikle bunu çok arzu ediyorlardı ve e, bu kaostan çıkmasını istemeyen e, bir, bir taraf olduğu veya birkaç taraf olduğu anlaşılıyor. E, özellikle yeni hükümetin biraz daha böyle e, tabii eski hükümetten aşırı farklı değilse bile e, bir yeni enerji katacağı, yeni umut vereceği, belki bazı sorunları çözmede, hafifletmede rolü olacağı e, öngörülüyor. E, ama kurtulmaları da tabii sevindirici bir e, buradan yeniden bir, çünkü her hükümet kurma süreci belli bir e, süre alıyor. Yeniden bir hükümet kurmaya gidilmeyeceği anlaşılıyor. E, o da önemli yani burada bölge istikrarı gerçekten e, ciddi şekilde sarsılmış durumda. Yemen'in de daha fazla istikrara, bir e, sükunete ihtiyacı var. E, karşısında Somali e, ciddi bir sıkıntı çekiyordu. Onu mesela Türkiye'nin desteğiyle e, orası belli bir istikrara kavuştu. Yemen'in de belli bir istikrara kavuşması lazım.
Hı hı. Olan şüpheli kim Sayın Uysal? Ne var bu sürecin arkasında?
Yani e, tabii direkt söylemek zor ama hani böyle bir e, özellikle e, yani bir Suud tarafı var, bir e, Ara, yani Birleşik Arap Emirlikleri tarafı var. E, burada bunlar kendi hani sözde Yemen halkına destek oluyorlar gibi düşünürken bunların Yemen halkıyla beraber toparlanması, yeni hükümete toparlanması İran'ın işine gelmez, Husilerin işine gelmez.
Olağan şüpheli burada İran görünüyor ama bazen tabii istihbarat örgütleri böyle suçlamak için de başka şeyler yapabilirler. Hani doğrudan söylemek mümkün değil ama yeni hükümetin, yani meşru tarafın güçlenmesi, aynı Libya'da gördüğümüz gibi Serrac'ın güçlenmesinden rahatsız olanlar olduğu gibi e, Yemen'deki meşru hükümetin güçlenmesini istemeyen taraf e, esas olarak İran ama e, Birleşik Arap Emirlikleri de başka güçler de burada istikrarı istemeyip bölmek için, daha fazla Yemen'i zayıflatmak için çalışan ülkeler var. E, o yüzden hani e, özellikle muhalif taraf diyelim. Yani Husiler şu an e, İran üzerinden e, orada belli bir güç e, sağlamaya çalışıyorlar veya var olan güçlerini korumaya çalışıyorlar. Bu açıdan biraz daha yüksek ihtimal diye Husiler karşımıza çıkıyor veya İran destekli gruplar.
Evet, hedefte yeni hükümetin mensuplarının olduğunu anlıyoruz. Peki yeni hükümet adı üstünde yeni, e, nasıl bir e, pozisyon alacak bundan sonraki süreçte? E, bir şey öngörebiliyor muyuz?
Yani yeni hükümet e, tabii çok derdi var, çok sıkıntısı var, açlık var, sefalet var, savaş var. Bir yandan savaş kazanmaya çalışacak, bir yandan bölünme, e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin e, bölünme, e, yani Yemen'i bölme e, çabası var. Bunun önüne geçilmesi lazım. Bir yandan Husilerin, İran destekli Husilerin darbe e, çabası ve projesi sürüyor. Bunun önüne geçilmesi lazım. Yani fakirlik diz boyu, işte daha demin bir haber vardı. İşte kız çocuğunu sata, satan ve açlıktan, sefaletten dolayı bir haber. Yani e, ve bu tip açlık sefaletin getirdiği yıkım var, hastalıklar var, korona var. Yani burada bir an önce e, yani yaraların sarılması lazım. Böyle bir ortamda tabii yani terör ve kaos isteyenler var ve hani yeni hükümet e, bunlarla mücadele etmek zorunda. Suud çok müdahale ediyor. Yani biraz kendi e, Yemen'e bıraksa, Yemenlere bıraksa daha fazla çözerler. İlla hani e, kim başbakan olacak, kim bakan olacak vesaire müdahale ediyor. Birleşik Arap Emirlikleri müdahale ediyor. E, İran, Amerika müdahale ediyor. Yani zaten bölgedeki genel sorun bölge halklarının kendi kaderlerine karar verememesi. Yoksa kendilerini bıraksalar Husilerle e, oradaki e, diğer taraflar da anlaşır. Islah da anlaşır, Sünniler, Zeydiler zaten anlaşmışlar tarih boyu. Ama hep bu dış müdahalelerle maalesef e, bölge e, yıpratılıyor. Yani bu e, hükümetin de işi kolay değil. Yani o kadar, yani bir taze kan var ama o kadar etkili olacağı. Elinde ciddi kaynak eksikliği var. Yani maddi kaynak, siyasi kaynak, insan kaynağı çok hırpalandı. Ya birçok sorunu var. Allah yardımcıları olsun diyelim. Yani işleri kolay değil.
Evet, e, müdahale eden devletlerden ya da unsurlardan bahsederken ilk sırada Suudi Arabistan'ı saydınız ve e, havalimanına inen uçak ki içinde hükümet e, mensuplarını taşımaktaydı.
Evet.
E, Suudi Arabistan'dan gelmiş. Nasıl bir ziyarette bu? Ne amaçla e, bu isimler Suudi Arabistan'daydı?
Şimdi yani Yemen'in aslında kurtarılmış, yani Husilerin e, hakim olamadığı bir sürü bölgesi var ama Suudi Arabistan hükümeti yanında tercih ediyor. Yani yanında dursun bu adamlar, sözümü dinlesin gibi. Bu olmaz. Yani Yemen bağımsız bir ülke. Nasıl Türkiye Serrac'a destek verirken Serrac'ın işlerine veya Serrac demeyelim orada uzlaşı hükümetin işlerine birebir karışmıyorsa, e, Suudi Arabistan destek veriyorsa hani oradaki hükümetin işini rahat yapmasına destek vermesi lazım. Ama bunu yapmıyor, yanında istiyor. Başkan Hadi e, yani büyük ölçüde Suudi Arabistan'da yaşıyor. Yani işin başına geçmeyince de sorunlar çözülmüyor biliyorsunuz. Yani her kurumda siz başında kimse olmazsa başıboşluk olur, bir gevşeklik olur, ihmal olur, suistimal olur. Devletler de böyle. Yani başında hükümet olmazsa, gece gündüz çalışmazsa, dosyaları takip etmezse, hani biz de bakın bir deprem olunca oraya bakan gitmezse e, yani e, farklı oluyor. Yani gidiyor çok şükür ama e, burada e, işte yani krizleri, e, konuları takip edecek adamlar başında olmadığı zaman işler e, aksıyor. Zaten gücü de yok, zayıf da bir hükümet. E, o zaman da hani halkın e, yani derdine çare olunmuyor maalesef.
Hı hı.
O yüzden Suudi Arabistan gelmeleri, Suudi Arabistan'dan gelmeleri tabii hükümet kuruldu orada ilan edildi falan, e, yani sıkıntı yok ama hep orada kalmaları ve hep onun sözünde kalmaları sıkıntı tabii.
Hı hı. Bir de Amerika Birleşik Devletleri parantezi açalım.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Yemen özelindeki politikası ne tam olarak? Yani e, ne yapıyor? E, müdahale şekli nasıl oluyor?
Yani Amerika şu an Yemen'i unutmuş durumdaydı. Hani gerçi Amerika müdahale ettiği zaman çok iyi bir şey de getirmiyor ama en azından hani Biden gibi, Obama gibi demokrasi, insan hakları vesaire diyen bir e, süper gücün, dünyanın liderliğini yaptığını iddia eden bir gücün en azından buradaki insanlık dramına, açlığa, sefalete, yirmi birinci yüzyıldayız bakın. Açlık, sefaletin, kolera artık bitti yani tekrar buralarda çıkmaması lazım. E, işte bir sürü hani kızamık aşısı, çocukların yeterli beslenmeden başka hastalıklara maruz kalması falan, bunların olmaması lazım. Bunlar aslında kolay şeyler ve buralara el atıp bu sorunun çözülmesine önem vermesi lazımdı. Yani Obama zamanında başladı. Husilere yeşil ışık yaktılar. Burada İran'la e, Suudi Arabistan'ı çatıştırmak için silah lobisi daha fazla kazansın diye. Trump zaten bu konuda duyarsızdı, bir, bir rolü olmadı. Şimdi Biden'dan belki en azından e, bir adım atıp yani bu çatışmayı artık durdurun, bu insanlık felaketi yeter demesi lazım. Çünkü Yemen zaten fakirdi. Yemen'in e, kanı ve canı ve malı üzerinden bir yine e, savaş lobileri veya belli kaos lobileri kazanmasın. Yani yeter bu kadar kazandığınız e, demesi lazım veya dememiz lazım hepimizin.
E, Amerika'da burada belki bir umut olabilir yani e, şey olarak, ama burada esas olarak da e, Suudi Arabistan bu savaşa girdi. Hemen başarı, özellikle bu Muhammed Bin Selman biraz acemi prens olarak girdi bu işe ve hemen zafer kazanacağını düşünmüştü.
Hı hı hı.
Bir şey çıkmadı. E, şimdi İran zaten e, dolaylı savaşıyor. Kendi savaşmıyor. Burada desteklediği Husiler üzerinden etkinlik gösteriyor.
Peki.
Yani ölmüş, e, ölmeleri veya kalmaları çok umurunda olmuyor ama kimse de çıkacağını, nasıl çıkacağını bilemiyor. Yani bu işi nasıl bitireceğiz konusunda yine bir liderlik, bir arabuluculuğu vesaire lazım yani.
Hı hı.
Amerika bunu yapabilir, başka ülkeler de yapabilir, Türkiye de yapabilir ama böyle bir e, arabuluculuk, bir e, iyi niyet ve insaflı bir çözüm önerisi lazım burada.
Elbette. Sayın Uysal, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Bizi ve izleyicilerimizi bilgilendirdiniz, değerlendirmelerinizi bizlerle paylaştınız. Çok teşekkürler tekrar.
Eyvallah, iyi yayınlar.
Değerli izleyiciler, şimdi bölgedeki son durumu öğreneceğiz. Bir gazeteci konuğumuz olacak. Ee, Sayın Nasih Şakir yayın konuğumuz. Sayın Şakir, bölgede neler yaşanıyor anlatır mısınız bize lütfen?
We, we are live now. Well, the latest situation in Yemen, especially Aden.
Durumun son hali Yemen'de şu şekilde.